Zeytinburnu Avrasya Hastanesi'nden herkese merhabalar. Anne adayları bugün ekran başına. Zeytinburnu Avrasya Hastanesi'nin kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Süleyman Yeniocak bugün bizlerle. Hocam öncelikli olarak hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk.
Evet, bugün annelere yaz aylarının gelmesiyle birlikte önemli bilgiler sağlayacağız hocamla birlikte. Evet hocam, ne kadar güzel böyle bir heyecanın içinde yer alıyorsunuz ailelerle birlikte.
<laughs> Evet. Evet.
Gerçekten toplumda çok önemli bir noktadasınız ve iyi ki varsınız. Evet, gebelik ve yaz döneminden, gebelikte kişisel bakımdan biraz konuşacağız bugün hocamla.
Sağ olun, sağ olun.
Hocam, hanımların, gebelerin en çok merak ettikleriyle başlamak istiyorum. İlk olarak şimdi yaz döneminin gelmesiyle planlar yapılmaya başlandı. Yaz ayları geldi. Peki gebeler seyahat için en uygun hangi zamanı tercih etmeli? Uzun e, yollara araçlarla çıkmak doğru mu? Ya da uçak seyahati yapmaları doğru mu? Bununla ilgili bilgiler verebilir miyiz?
Hı. Öncelikle herkese merhabalar diyorum. En başta gebelerimiz e, ve yakınları e, başta olmak üzere. E, tabii ki yaz dönemi yaklaştıkça hep planlar yapılmaya başlanıyor bu anlamda. Fakat pandemi de bir yandan devam ediyor maalesef. E, en başta pandemi kurallarına uyarak seyahat diyelim. Her anlamda gebelerimizin bir pandemi olduğunu unutmaması, devam ettiğini unutmaması e, ve gebe oldukları için kendilerini daha bir özenle başkalarına göre korumaları gerektiğinin altına vurgu yapalım.
Evet.
Ee, seyahatte bir sakınca yok gebelikte. Yani herhangi bir dönemde gebeliğin seyahat edilebilir.
Hı hı.
Ee, gebeliğin erken e, ilk üç ayı ve son ayı hariç aslında bu anlamda o orta dönem en rahat, en rahat olduğumuz dönem.
Evet.
Ee, erken dönemde hastamızın ciddi bir düşük riski, bir kanaması, evde istirahat etmesini gerektiren bir durum yoksa erken dönemde de seyahat olabilir. Ee, son günlerde de doğumun başlama ihtimalinden dolayı çok fazla hastamızın mobil olmasını istemeyiz. Doğum yapacağı hastaneye özellikle otuz altı otuz yedi haftadan sonra yakın olacak şekilde, e, sabit bir konumda olması hem bebek hem anne sağlığı için daha iyi. E, öncelikle bunları belirterek seyahat uçakla olabilir, e, kendi özel aracıyla olabilir, trenle olabilir veyahut, e, şehirler arası otobüslerle olabilir.
Evet.
E, bunlar arasında, e, şehirler arası otobüs yolculukları biraz uzun sürebilir.
Hı hı.
E, hareket alanı dar olabilir. E, mola sürelerini biz belirlemiyoruz otobüslerde ya da trenlerde.
Doğru.
E, o tarz dezavantajları olabilir. Çünkü bizim, e, istediğimiz şeylerden biri seyahatte gebelerimizde iki üç saati geçmeden mola vermeleridir.
Hı hı.
Sürekli aynı pozisyonda kalmak, uzun süren yolculuklarda hareketsiz kalmak, e, gebelikte özellikle artan bir risk olan pıhtı atma, E, riskini arttırır, e, hastamızın ağrılarını arttırır. Özellikle daha büyük e, haftalardaki e, gebelerimiz için söylüyorum bunu. Kasık ağrısında artış olabilir, kramplar giriyorsa o haftalarda bunların sıklığı artabilir. Yani seyahat edecek olan gebelerimizin e, herhangi bir dönemde seyahat etmesinde genel olarak bir sakınca yok iken mevcut bir riski varsa gebelik tansiyonu, e, o esnada bir erken doğum riski, devam eden kanamaları gibi durumlar zaten doktoruna danışması gerekiyor.
Doğru.
Bir risk varsa zaten doktoru o şekilde yönlendirecektir. Biz de yönlendiriyoruz. Bize de soruyor hastalarımız sürekli böyle şeyleri. Sık sık mola verin. Bol bol su için seyahatlerde uçakla seyahat ediyoruz. E, mümkünse koridor tarafı eğer uzun bir seyahat olacaksa tercih edilebilir. Ara ara hareket etmekte dediğim gibi iki saati geçmeyecek şekilde e, fayda var. beş on dakika hastanın yürümesi, e, kendi özel aracıyla gidiyorsa mümkünse arka koltuğu tercih etmesi hem genişliği hem konforu açısından e, daha uygun olabilir. E, emniyet kemerini taksın muhakkak gebelerimiz, e, iki can sonuçta, e, daha bir özenle buna da dikkat etsinler diyorum. E, genel olarak seyahat edebilir hastalarımız, planlar yapmaya başlayabilir yani.
Evet, yaz gelmesiyle planlar yapılırken en çok merak edilenlerden biri de buydu gebelerde.
<laughs> Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Evet. Evet.
Peki hocam, gebelikte havuz ya da denize girmek uygun mudur?
Evet. Aracımıza bindik, tatile gittik şimdi herhalde.
Evet.
Tamam. <laughs> Ee, yüzme gebeler için çok iyi bir spor. Yani önerilen sporların arasında deniz ya da havuz hangisi derseniz e, tabii ki de deniz e, deriz ilk başta. E, her ikisinde de ortak dikkat edilmesi gereken şeyler var. E, havuzlarımız tabii ki klorla temizleniyor, sürekli e, temizlikleri yapılıyor. Fakat biraz daha risk artışı söz konusu olabilir enfeksiyon açısından. Ee, onun için deniz daha ön planda diyebiliriz. Bu anlamda e, deniz ya da havuza girdikten sonra aslında gebelerimizin çok ıslak mayoyla kalmaması önemli. E, vajinal yol enfeksiyonları, mantar enfeksiyonları gebelikte biraz daha sık olur. Gebelik bu dönem, gebelik dönemi bu tarz enfeksiyonlar için bir yatkınlık yaratır. E, güneşin çok dik açıda olduğu saatlerde çıkmasınlar. Ee, yani sabahın erken saatleri ya da akşamüstü üçten dörtten sonra e, daha uygun olabilir. Ee, güneş kremi kullanabilirler. Güneş kremi sürülebilir. Gebelikte güneş kremi sürmenin e, zararı yok, aksine faydası var. Ee, yüksek faktörlü güneş kremleri biraz daha uygun olabiliyor. Özellikle otuz faktör ve üzeri güneş kremleri. Şapkalarını taksınlar. Ee, güneşe çıkacakları zaman, denize gidecekleri zaman. Ee, deniz biraz daha uygun olmakla birlikte tabii ki havuza da girilebilir. Ee, enfeksiyon içinde o ıslak mayoyla çok kalmamak önemli bir faktör, onu belirtelim.
Dikkat ediyoruz, evet.
Aha.
Peki hocam, gebelikte spor ve egzersiz yapmak yine en çok merak edilenler arasında.
Evet.
Spor ve egzersiz yapmak uygun mudur? Uygunsa da hangi sporları yapmalarını önerirsiniz?
Evet. Ee, gebelik tespitinden hemen sonradan doğuma kadar herhangi bir dönemde spor yapılabilir. Yani spora özellikle e, Bu tür e, risk faktörleri yoksa az önce saydığımız erken doğumu daha önce tekrarlayan düşükleri tekrarlayan erken doğumları hastamızın e, yüksek tansiyonu, kalp hastalığı, akciğer hastalığı, spor yapmasına normalde de engel olmayan, e, engel olan bir durumu yok ise eğer gebeliğin başından son günlerine kadar, doğuma kadar e, pek çok sporlar yapabilir gebelerimiz. E, aslında gebe için en uygun olan sporlar nedir dersek yürüyüş e, ve yüzme çok iyi.
Evet.
E, pilates ve yogayla e, bunu tamamlayabiliriz. E, hastanın kendini kontrol edebilmesi önemli gebenin. Çünkü e, gebelikte akciğer kapasitesi, kalbin kapasitesi ve vücutta birçok, pek çok fizyolojik değişiklikler olabiliyor. E, spor yapacağı zaman hastamızın e, vücut ısısını kontrol edebiliyor olması iyi olabilir. Nabzını kontrol edebiliyor olması iyi olabilir. Özellikle nabzını yüz on yüz yirmi civarında, yüz kırk yüz ellileri geçmeyecek şekilde e, kontrolünü sağlarsa daha iyi olabilir. E, yürüyüş ve yüzmeyi ben ön plana e, çıkarıyorum. Haftada birkaç gün, hatta her gün isterse yarım saat kırk beş dakika hafif tempoda, normal tempodan biraz daha e, ya da normal tempoya yakın bir şekilde yürüyüş e, tavsiye ediyoruz. Yüzme çok çok iyi bir spor gebeler için.
Evet hocam.
Gebelerimiz biraz korkuyor bu tarz durumlardan ama yüzmede çok çok iyi bir alternatif. Kondisyon bisikleti sürebilir.
Hı hı.
Yani dışarıda bisiklet sürmektense, çünkü onun düşme riski, <laughs> kaza riski, trafiğe çıkıyorsunuz sonuçta.
Evet hocam.
O tarz riskleri en aza indirmek için kondisyon bisikleti sürebilir. Bisiklet sürmesinde de bir sakınca yok. E, haftanın her günü ya da haftanın üç günü, bir gün var bir gün yok. Yarım saat kırk beş dakika yürüyüşler, yüzmeler, pilatesler, yogalar. Ne tür faydaları var? Çok faydaları var kesinlikle. Gebelikte artan ağrılar olabiliyor. Bel ve kasık ağrıları, kramplar olabiliyor. Bunların hepsini azaltabiliyor. Gebelerimiz bazen çok kilo alabiliyor hakikaten. Spor bunu dengeliyor, kilo alımını. Ee, doğum için kolaylaştırıcı faktörleri var. Daha kolay doğum yapıyor hastalarımız. Sezaryen ihtimali azalmış oluyor. Ee, nefes, nefes alıp verme egzersizlerini geliştirmiş oluyor doğum için, hem bizim için hem bebeği için e, kolaylıklar sağlıyor. Fakat her zaman altını çiziyoruz bu tarz durumlar için. Tansiyonu çok yüksek olan hastalarımız, e, erken doğum, rahim ağzı yetmezliği e, e, gibi durumlarda tabii ki bazı kısıtlamalar getirebiliyoruz buna benzer riskli durumlarda.
Evet.
Bir de ağır kaldırmama, riskli olsun olmasın hepsi için geçerli. Yani mekik çekmesin gebemiz.
Evet.
Özellikle üç dört aydan sonra sırt üstü yapılan sporlardan e, uzak durmasında fayda var. sekiz on kiloyu geçen ağırlıkları kaldıracak şekilde herhangi bir ağırlık kaldırma gibi şeyleri de önermiyoruz.
Peki hocam, yaz aylarında gebelerde beslenme nasıl olmalıdır?
Öncelikle su.
Su.
Su. Yani biz e, aşırı nemli ve sıcak bir memlekette yaşıyoruz.
Evet.
E, memleketimizin çok çok güzel yanları da var tabii. Çok çeşitli sebze ve meyveler kendi topraklarımızda üretiliyor.
Doğru.
Ee, öncelikle su diyelim. Yani günde üç dört litre su tüketimi, çünkü has- gebelerimize spor da yaptırdık. Yani spor esnasında da bol bol sıvı tüketimi, öncesinde özellikle bol sıvı tüketerek spor yapsınlar, yüzsünler.
Evet.
Ee, taze sebze meyve tüketimine tabii ki e, bu fırsatı kaçırmayalım.
Hı hı.
Yazın sezonunda taze sebze meyve tüketimine önem vermekte fayda var. Genel olarak e, sıvı tüketimi ve yazın e, sebze ve meyve fırsatlarından faydalanmakta fayda var diyoruz. Ama e, tabii ki bunların hepsinin bir sınırı var. Hatta bizim hastanemizde gebelerimiz için hazırladığımız özel bir beslenme kataloğu var.
Evet.
Şurada gebelikte, gebelik döneminde beslenme diye görünüyor. Biz her gebemize bunları veriyoruz.
Çok güzel.
Dengeli ve sağlıklı beslenme önemli. İster yaz olsun, ister kış olsun. Ee, hazır gıdalardan uzak durmak, e, gazlı içeceklerden uzak durmak e, çok önemli bir faktör. Mümkün mertebe protein ağırlıklı besinlere daha çok yönelmek. Bunlar nedir? Ettir, süttür, yumurtadır, e, kuru yemişler önemli. E, meyvemizi ara öğün olarak tüketelim. Hmm, yoğurtla birlikte tüketelim. E, yazın nimetlerinden faydalanırken çok aşırı meyve tüketimi de olabiliyor gerçekten.
Hı hı.
Meyvenin şeker olduğunu unutmayalım. Meyve şekerinin fruktozun da çok güzel kiloya döndüğünü hızlı bir şekilde. Tokken çok fazla meyve tüketmeyelim. Ara öğün olarak yoğurtla beraber tüketelim. Yazın artan meyvelere karşı tedbiren belki bunu söyleyebiliriz ayrıca. Ve su tüketimine çok çok önem verelim diyorum ben. Tabii sigara, alkol onları saymıyoruz. Ee, yaz kış fark etmez gebe olan bütün e, anne adaylarımızın bu tarz zararlı maddelerden uzak durması kesinlikle zaten önemli.
Evet. Önemli bir yine mesajımızı vermiş olduk.
Hı hı.
Evet hocam, peki yine anne adaylarının en sık merak ettiklerinden birisi de saç boyatmak.
Evet.
Bebeğe veya anneye zarar verir mi?
Evet. Şimdi ilerleyen e, zaman ilerledikçe, teknoloji ilerledikçe, e, kadınlarımızın hepimizin çok gurur duyduğu bir şekilde çalışma hayatımızda e, yerleri arttıkça, kariyer hedefleri arttıkça gebelikler biraz daha geç olmaya başladı gerçekten.
Evet.
Belki o yüzden çok daha fazla merak edilir bir hale geliyor bu durumlar.
Evet.
E, yani otuz beş yaş üstü gebeliklerimiz hakikaten artıyor gittikçe. E, saç boyama ile ilgili pek çok şey söyleniyor. Fakat bizim bildiğimiz, bize mantıklı gelen, bize e, bilimsel gelen, ispatlanmamış şeyler konusunda çok fazla iddialı bir şey söylememek, saç boyalarında kullanılan maddelerin teratojenik yani bebekte zararlı etkiler yaratabileceğine dair kesin bulgular var. E, bu gebeliğin hangi dönemi olursa olsun e, çok önerilmiyor saç boyama.
Hı hı.
E, Özellikle gebeliğin erken dönemleri ilk üç ay daha da riskli olmakla birlikte e, saç boyatmayı biz makul bulmuyoruz. Biz destekleyemiyoruz. Elimizdeki veriler rahatlıkla saçınızı istediğiniz dönemde boyatabilirsiniz dedirtmiyor bize. Biz bu yüzden temkinliyiz bu konuda. E, hastalarımızın saçlarını e, boyatma konusunda tabii piyasada e, buna yönelik şeyler olabiliyor. Organik veya bitkisel saç boyaları diye.
Hı hı.
E, içeriklerini incelediğimizde onların aslında normal bildiğimiz klasik boyalardan çok ciddi farkları yok. Bir iki maddeleri eksik, amonyum tuzları ile ilgili olan bir iki şey eksik.
Hı hı.
Onların da çok ciddi etkisi yok zaten normalde. E, bebekte yapılan geriye yönelik çalışmalar saç boyası e, ile ilgili e, bebekte kanserojenik etki yarattığına dair kesin bulgular var orada kullanılan maddelerin.
Evet.
Bu yüzden biz rahatlıkla saçınızı boyatın diyemiyoruz. Aksine bunu erteleyin diyoruz. Yani e, saç boyamayı biz tavsiye etmiyoruz.
Hı hı.
Organik ve bitkisel olduğu söylense bile.
Peki hocam, kan uyuşmazlığı yine en sık duyulanlardan birisi bu süreçte.
Evet.
Kan uyuşmazlığı nedir ve bebeğe zararı var mıdır? Bundan biraz bahseder misiniz?
Evet. Hepimizin kan grupları nasıl ifade ediliyor? İşte sıfır, A, A B, B grubu.
Evet.
Bir de bunların yanında pozitif negatifimiz var. A R H pozitif, B R H pozitif, sıfır R H negatif gibi.
Hı hı.
Ee, kan uyuşmazlığı durumu, R H uyuşmazlığı diyelim daha doğrusu. Çünkü başka grupların da uyuşmazlığı, grup uyuşmazlıkları var. R H uyuşmazlığı diyelim. Ee, annenin R H negatif olması, babanın R H pozitif olması. Yani mesela anne sıfır R H negatif, baba A R H pozitif örnek veriyorum. Ee, annenin negatif, babanın pozitif olduğu durumlarda karşımıza çıkan bir durum. Ee, buradaki olayın mantığı nedir? Ee, annenin taşıdığı bebeğin kan grubunun pozitif olması durumunda ortaya sorunlar çıkabiliyor. Genellikle ilk gebeliklerde bir sorun ortaya genellikle çıkmaz. Daha önceden annenin kan grubu, pozitif kan grubuyla vücudunun karşılaşmış olması lazım sorun çıkması için. Oradaki mekanizma aslında şu: pozitif, negatif olan anne pozitif kan grubuyla e, vücudu temas ettiği zaman bir şekilde e, yani bu yanlış kan verme olabilir. Pozitif bir kan grubu iğnesinin, daha ilk gebelik için bahsediyorum, e, batması olabilir.
Hı hı.
Bir şekilde e, pozitif kan grubuyla e, teması varsa buna karşı antikor oluşuyor. Bu doğumda da oluyor zaten. Hmm, Doğum yaptığı zaman hastamız anne ile bebek arasında bir kan alışverişi oluyor. Bu yüzden anne negatif, baba pozitifse e, annede bu duyarlanma olmasın diye bebek pozitif gelmişse kan uyuşmazlığı iğnesi yapıyoruz. Diyelim ki doğum zamanından önceyiz. Erken dönemlerde aralarında kan uyuşmazlığı olan bir anne baba adayımız var ve gebemizin kanaması var. Kanama durumlarında da muhakkak kan uyuşmazlığı iğnesi yapıyoruz. Buradaki amaç annenin pozitif kan grubuna karşı oluşturacağı antikorlar temastan sonra, o kan alışverişinden sonra, yani e, sonraki gebeliğinde diyelim bebek tekrar pozitif oldu ikinci gebeliğinde, E, ve biz hiçbir iğne yapmadık, hiç bebeğin kan grubuna bakmadık. E, annenin kanında önceki bebekten dolayı pozitifi git saldır. Pozitif kan grubu gördüğünde git saldır.
Hı hı.
O emri olan antikorlar hazır oluyor. Bu neye sebep oluyor ondan sonra? Annenin kanında kan grubu pozitif olan bir bebek var. Annenin kanında da pozitif kan grubuna karşı antikorlar var. Gidiyor annenin e, karnındaki bebeğin kan hücrelerini bu sefer parçalıyor. Ve bu yüzden anne kanında ciddi kansızlık olabiliyor. E, bebekte kan transfüzyonu, dışarıdan kan vermeye kadar, e, bebekte kalp yetmezliği, ödeme kadar e, durumlara sebep olabiliyor. Fakat bunların hepsi dediğim gibi hastalarımıza korkutucu gelmesin. Etkilenmiş R H uyuşmazlığından bahsediyoruz şu anda. Ama gebeliğin yirmi sekiz otuz iki haftasında kan uyuşmazlığı iğnesi yapılmış. Doğumda e, bebeğine kan grubu bakılmış ve pozitif gelip kan uyuşmazlığı iğnesi yapılmış diyelim. Bu tarz durumların olma olasılığı çok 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 düşüyor. Yani bu durumda olan çiftlerimizin herhangi korkacak bir durumu yok.
Hı hı.
Sadece bu konularda bilinçli olması gerekiyor. on hafta gebelik var, kan uyuşmazlığı var aramızda. Leke geldi, kanama geldi. Evet, bu durumda kan uyuşmazlığı iğnesi yapılmalı. Her türlü kanamada, doğumda, dış gebelikte, kimyasal gebelikte, gebelik ürünü oluşmuş ve bir kanama meydana gelmişse kesinlikle kan uyuşmazlığı iğnesi yapılmalıyı bilmeli çiftlerimiz.
Evet.
Burada onlara düşen bu. Onun için öyle bir kanama falan olursa zaten çoğu hastaneye başvurur. Kan gruplarını bilmeleri ve kan uyuşmazlığı iğnesinin yapılması önemli öyle bir durumda.
Bize yine sosyal medyada en sık sorulanlardan birisi, eminim ki size de çok sık soruluyordur hocam. Hamilelikte yaşanan mide bulantıları.
Evet.
Bunları önlemek mümkün müdür? Neler söylemek istersiniz?
Her zaman değil tabii ki de. Ee, e, gebelikte artan bir mide bulantısı söz konusu olabiliyor ama bu her gebelikte olacak diye bir şey yok.
Evet.
Bazı gebelerimiz gerçekten biraz daha ağır geçirebiliyor bu dönemleri. Özellikle altıncı yedinci haftadan sonra tavan yapmaya başlayabiliyor bazı hastalarımızda. E, rutinde aslında on altıncı hafta civarı biter. Ama bazen dokuz ay boyunca gebelik bulantısı devam eden hastalarımız olabilir. E, hastalarımızın tiroid problemi varsa, karaciğerle ilgili problemleri varsa, mideyle ilgili ülser, gastrit gibi, reflü gibi önceden rahatsızlıkları varsa bunların da özellikle araştırılması, incelenmesi ve ona yönelik tedavilerin verilmesi, e, tiroid problemlerinde mesela ciddi bulantı kusmalar olabilir. E, tiroid hormonlarını normal seviyeye çekmek oldukça azaltabilir. Önleme anlamında sorduğunuz için eğer bir ek bir şey varsa evet.
Evet.
Ama onun haricinde hiçbir hastalığım yok, gebeyim, gebelikten sonra bulantılarım başladı.
Hı hı.
E, o dönemde beslenmeye dikkat etmek gerekiyor. Ee, sıvı tüketimini engelleyecek kadar ciddi bulantı kusma varsa zaten ilaç başlıyoruz. Hastalarımızın yaptığımız tahlillerde vücudunun çok susuz olduğunu tespit edersek serum takıyoruz. Hatta bazen her gün, bazen hastaneye yatırmak e, seviyesinde ciddi bir dehidratasyon dediğimiz sıvı su kaybına bağlı oluşan klinik bir tablo oluşuyor. Onu gidermek için bazen hastanemize yatırmak zorunda da kalabiliyoruz.
B vitamini ve B vitamini kompleksleri bulantıyı azaltmada etkili. Hastamız sabah uyandı, tuzlu bir kraker yiyebilir. Tuzlu şeyler e, bulantıyı bastırma konusunda başarılı. E, kuru, hastamız beslenirken nasıl beslensin? İlaçlar var, belli bir yere kadar fayda ediyor diyelim. Ben ne yapayım ayrıca? Yağlı yemeyeyim, şekerli yemeyeyim. Yağlı gıdalar kesinlikle reflüyü, bulantıyı e, artırır, sindirim sistemini zorlar. Tuzlu, kuru, katı ve yağsız besleneceğiz o dönemde. Bizim elimizden gelen bu. E, zencefil ekstresi içeren bazı ilaç takviyeleri olabiliyor. Onun faydası olduğu belirtiliyor. Ee, dediğim gibi B vitamini kompleksi içeren ilaçlar veriyoruz ve bulantı için ayrıca üretilen e, ilaçlarımız var. Onlarla e, biz destek olabiliyoruz. Hastamızın sık sık ve az beslenmesi yine yapması gereken şeylerden biri.
Evet.
E, spor yapmak azaltabiliyor. Yüzmek bulantıyı azaltabiliyor mesela. E, hasta, spordan bahsetmişken az önce.
Evet.
Yani onun da bulantıyı azaltıcı yönde etkisi var. Hasta tabii ki kendisinin duyarlı olduğu, aşırı hassas olduğu kokulardan ve ortamlardan uzak durma konusunda da e, biraz gayret göstermeli. Çünkü onlar oldukça tetikliyor, oldukça tetikliyor. Bulantı kusmalarımız gerçekten bazen gittikçe şiddetlenerek artıyor. Hastaneye başvurmak zorunda kalıyor hastamız. E, Etraftakilerin de buna dikkat etmesi lazım.
Evet.
E, tüketilen maddeler, yapılan yemekler, o anlamda da hastamızın gebe ve bulantı kusması varsa herkesin buna özen göstermesi gerekiyor ayrıca.
Hocam son sorumu yöneltmek istiyorum. Yine bu süreçte gebelerden çok sık duyduğumuz folik asit.
Evet.
Hocam folik asit nedir, ne işe yarar?
Evet. Ee, zaten bu çağımızın çocukları hep folik asitli folik asitli diyor yaşlar. Hepsi çok uyanık, hepsi çok <laughs> hareketli, çok zeki diyorlar. Ee, folik asidin m, önemi nereden kaynaklanıyor? Folik asit e, D N A sentezinde, hücre sentezinde kullanılan bir vitamin, bir B vitamini grubundan bir vitamin. Ee, gebelik döneminde önce aslında gebelik öncesi dönemden itibaren başlanması gereken bir vitamin. Ee, embriyo oluştuğunda ortamda çok fazla miktarda folik asit olmalı. Yani organogenez dediğimiz dönem bizim aslında e, gebeliğin üç ile sekizinci haftası. Zaten gebelerimiz e, gebeliklerini adet gecikmesini takiben fark ediyor.
Evet.
Ortalama beşinci altıncı haftada benim adetim gecikti, test yaptım, gebelik testim pozitif çıktı şeklinde hastaneye başvurular oluyor. E, o zaman başlanan folik asit tabii ki ne zaman erken başlansa, ne kadar erken başlansa o kadar iyi. Ama normalde önerilen senin gebeliğin oluşurken depoların dolu olacak. Folik asit depoların dolu olması neden önemli? Bebekte e, sinir sistemini ilgilendiren yapıların oluşmasında, oluşması esnasında eğer ortamda yeterli folik asit yoksa e, Bebeğin belinde açıklık olabilir, spina bifida dediğimiz şey. E, bu nöral sistemdeki e, gelişim bozukluğuna bağlı, oluşurkenki oluşan kusurlara bağlı beyinde e, yokluk, e, beyin dokularında eksiklik, belde açıklık e, dediğimiz nöral tüp defekti grubunda sıkıntılar olabilir. Bu yüzden çok önemli. Folik asidi biz mümkünse gebelikten üç ay önceden itibaren içmeye başlayacağız. En kötü üç hafta bir ay önceden içmeye başlayacağız gebelik planladığımız zaman. Zaten hep daha önce birkaç kere sizinle yayın yapmıştık. Gebelik öncesi danışmanlık hem folik asit için önemli hem gebelik öncesi genel bir jinekolojik muayene için önemli.
Evet.
Biz zaten bize gelip de biz gebelik düşünüyoruz Ee, dedikleri anda hemen hastamıza folik asidi başlıyoruz. İsterse üç ay sonra gebe kalsın, isterse iki ay sonra gebe kalsın, isterse sekiz ay sonra gebe kalsın. Üreme çağındaki bir kadının her gün dört yüz mikrogram folik asit almasının hiçbir zararı yok. Ee, planlanmayan bir gebelik de olabilir çünkü bu da az değil. Ee, biz öyle diyoruz, evet istenilen bu ama gebeliklerin yarısı falan, yani yüzde ellisi altmışı planlanmadan oluyor. Yani e, plansız oluyor. Bu yüzden folik asit tüketsin <laughs> gebeler, gebe adaylarımız, yani anne adaylarımız, gebelik düşünen herkes günde dört yüz mikrogram folik asit tüketsin.
Evet.
Besinlerden de folik asit desteği alabilir tabii ki de. Ee, yeşil e, olan işte nane, maydanoz, ıspanak, e, bunlarda folik asit oldukça fazla var. Lahanegillerde oldukça fazla var. Kuru fasulyede oldukça iyi var. Ee, Brüksel lahanası dedikleri şeyde, brokoli de, onlarda folik asit oldukça iyi miktarda var. Bunları da sık sık tüketirsek ayarında bir yandan da doğal kaynaklardan da folik asit almış oluruz.
Teşekkür ediyoruz hocam verdiğiniz tüm bilgilerden dolayı.
Rica ederiz efendim.
Yine yaz döneminde gebelik süreci geçirenlerin en sık merak ettiği soruları hocamızla yanıtladık ve biraz kişisel bakım konusunda da yine merak edilenleri yanıtladık.
Rica ederiz.
Evet, Zeytinburnu Avrasya Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanımız Operatör Doktor Süleyman Yeniocak'tan randevu talebinde bulunabilirsiniz. sıfır iki yüz on iki altı yüz altmış beş elli elli numaralı çağrı merkezi iletişim hattımızdan randevu alabilirsiniz. Kaliteli bir doğum süreci geçirmek, sağlıklı bir doğum süreci geçirmek ve sağlıklı bir şekilde çocuğunuzu dünyaya getirmek istiyorsanız Zeytinburnu Avrasya Hastanesi diyoruz. Evet, gerekirse hocamızla birebir tanışmalar da gerçekleştirebilirler. Tüm izleyenlerimize teşekkür ediyoruz. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın.